Merhaba sevgili arkadaşlar. Duyunca şok olacağınız bir haberle karşınızdayız. Türk dizi tarihinin en ikonik, en karizmatik ve en başarılı erkek oyuncusu olarak kabul edilen Mehmet Akif Alakurt, bu kez ses kaydıyla gündem oldu. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Hatırlarsanız Mehmet Akif Alakurt Türk kadını hakkında kendi düşüncelerini ifade etmiş ve neredeyse tüm kadınların tepki odağı olmuştu. Alakurt, Türk kadınını çıkarlarına ulaşıncaya kadar her şeyinizi onaylayan, amacına ulaştığında çirkin yüzünü gösteren bir açıklama yapmıştı. Bu açıklamadan sonra özellikle ünlü kadınlardan sert açıklama gelmişti. Bu ünlü kadınlardan birisi de Burcu Binici olmuştu. Mehmet Akif Alakurt'un akıl sağlığının yerinde olmadığını söyleyen Binici gerekirse tüm masraflarını da karşılayabileceğinin de altını çizmişti.
Açıklaması vardı kadınlara yönelik.
Şimdi burada kameralar var. <laughs> Ben böyle ne dediğimi seçmek zorundayım şu an, menajerim de yok yanımda. Onun için akıl sağlığı diliyorum. Mutlaka sizin de zaten yani sizden de görebiliyorum yani çok böyle saçma bir yorum. Tedavisi var bunun. İstediği zaman bir doktor hemen ayarlarım. Hiç sorun değil.
Mehmet Akif Alakurt ise bir ses kaydıyla bu insanlara cevap verdi. İşte o ses kaydı.
Sosyal medyada vıdı vıdı yapmakla da olmuyor. Türkseniz Türk kanı taşıyın. Türk gibi davranın. Yani eşittir adam olun.
Bu arada senin annen de bir Türk diyenlere cevaben ise Alakurt, annem silahla araba kurşunlayacak kadar Türk kadınıdır yanıtını verdi. Peki sizler bu konu hakkında ne söylemek isterdiniz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.